Dün yirmi dokuz Mayıs'tı, ülkemiz için önemli bir gündü. Çünkü İstanbul'un fethedilişinin yıl dönümüydü. Yeditepe'li şehri İstanbul'un yüksek bir tepesine çıkıp ellerimi semaya kaldırarak şu duayı ettim. Ya Rabbi dedim, sen nasıl ki bu şehrin fethini Müslümanlara nasip ettiysen, İsrail'in fethini de biz Müslümanlara nasip et ki Filistinlilere yapılan bu zulüm bir an önce son bulsun. Kabul olmayacak duaya amin denmez derler. Bu dua kabul olacağı için siz iyisi mi yorumlara bol bol amin deyiverin. Bu dua kabul olacak diyorum çünkü benim referansım Kur'an-ı Kerim'dir. Allahu Teala Yahudi fitnesinden dünyanın kurtulacağını bizlere taahhüt etmiş Kitab-ı Azimüşşan'da. Hal böyle olunca da bu bozguncu sapkın milletin sonu elbette ki gelecek. Valla bizzat kendileri de helak olmak için bu aralar ellerinden geleni artlarına koymuyorlar. Etmiş oldukları zulüm arş-ı alaya dayandı. Hayvan hakları adı altında bir hayvana yapılan zulme bütün insanlık tahammül gösteremezken otuz beş bin Filistinli bütün dünyanın gözünün önünde çoluk çocuk olarak katledildi. E şimdi bu zulüm değil de nedir Allah aşkına? Yapılan bu zulme Allahu Teala hiç rıza gösterir mi? Dünya tarihi boyunca bugüne kadar hiç göstermemiş ki bundan sonra da göstersin. Dünya var olalı mutlaka bir Firavun çıkmıştır. Ancak Firavun'a musallat olan bir Musa da yaratılmıştır. Asrın Firavun'u olan Netanyahu'nun zulmünü bertaraf edecek bir Musa mutlaka ortaya çıkacaktır. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. İşte bu inanç ve bu rahatlıkla söylüyorum ki Hitler'in yarım bırakmış olduğu iş tamamlanacak. Dünya bu pis insanlardan mutlaka kurtulacak. Bundan hiç şüphem yok. Ancak benim bir şüphem var. O da bizdeki sabataycıların biteceğine hiç ihtimal vermiyorum. Bu ülkenin ekmeğini yiyip bu ülkeye ihanet edenlerin sonunun geleceğine ihtimal vermiyorum. Dikkat ederseniz bunların hepsi de kültürlü ve eğitimli insanlar. Bu eğitim ve kültürlerin arkasına sığınarak ülke için mücadele eden kim varsa hepsini taşlıyorlar, yuhalıyorlar, onlarla ilgili ağızlarına geleni söylüyorlar, hakaret ediyorlar. Tüm bunları yapmalarına rağmen yine nedense her daim el üstünde tutuluyorlar. Doğrusunu isterseniz bir Türk vatandaşı olarak ben bu duruma her zaman hayret etmişimdir. İstanbul'da gönüllerince yaşamalarına rağmen zulüm bin dört yüz elli üçte başladı diyecek kadar namussuzlaşabiliyorlar. İşte ben bu soysuzların soylarının bir gün kuruyacağına olan inancımı kaybettim. Nasıl inanayım? Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesini tekmeleyen insan bugün şehri İstanbul'da belediye reisi olabiliyor. Hem de iki dönem.
Reislikle yetinmeyip ülkenin cumhurbaşkanı olmak için de çalışmalar yapabiliyor. E şimdi gel de inan bunların sonunun geleceğine. En dandik olanları belediye başkanı ya. Varın gerisini siz düşünün. Aralarında ne profesörler var. Alın size bir örnek. Ülkemizde istediği gibi yaşayan ve el üstünde tutulan Profesör Celal Şengör. Bakın Fatih Altaylı ile yapmış olduğu bir söyleşide ne diyor? Bir önce kulak kabartalım ona, daha sonra üzerinde konuşalım.
Osmanlı tarihçileri derler ya, Osmanlı İmparatorluğu on milyon kilometre kareydi. Yuh diyor. Alın toplayın lan. Yani bugün Osmanlı'nın işgal ettiği memleketlerin yüz ölçümleri belli. beş milyon. beş aslında. Dediğin gibi beş milyon kilometre. Evet, yani öyle. Çepe, Maraşal Çepe ve Maraşal Sübüdey bir seferde on iki milyon kilometre kare fethediyor.
Hem ne dediklerine bakın hem de yanındaki kişilere bakın. Kendisini can kulağıyla dinleyenlerden birisi bu ülkede üst düzey gazetecilik yapan ve adı Fatih olan Fatih Altaylı, diğeri de toplum tarafından kendisine saygıda kusur edilmeyen İlber Ortaylı. Ne dedi duydunuz değil mi? Osmanlı İmparatorluğu'nun işgal ettiği topraklar beş milyon kareyi geçmez idi. Bu çok da övünülecek bir durum değil. Dönün tarihe bakın. Mareşal Çepe ile General Subutay'ın fethettiği topraklar Osmanlı'nın işgal ettiği toprakların kat be kat üstündeydi. Bu profesörümüze göre Osmanlı işgalci, Moğollar ise fethedenler oluyor. Dinlediği o videonun altına yorum yapanlardan birisi de dönüp demiyor ki ulan dışkısıyla beslenen adam, İşgal edildiğini söylemiş olduğun İstanbul şu anda Müslüman toprağıdır ki sen bu Müslüman topraklarda istediğin hayatı istediğin şekliyle yaşayabiliyorsun. Ve sana bu toprakları mülk eden şahsa dönüp işgalci diye yaftalarken Moğolları da övmekten geri durmuyorsun. Madem bu kadar Moğollara düşkünsen o zaman bu ülkede ne işin var? Profesörmüş. Şayet Fatih Sultan Mehmet Han'ın yaşamış olduğu dönemde bu profesörlük olmuş olsaydı Celal Şengör Fatih Sultan Mehmet'in itrinin yanında bit bile olamazdı. İstanbul'un fethine karşı çıkmak için her türlü ayak oyunlarını oynayan Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamlarından Çandarlı'nın torunu bile bu kelimeleri kullanmaz yahu. Fatih Sultan Mehmet'in dehası, ondaki zeka bunlarda olsa var ya, toplumun önüne çıkar, Bize adeta küfür ederlerdi. İşin tuhaf tarafı içimizde olanların bu denli kin kusmuş olduğu Fatih Sultan Mehmet dünyanın bütün tarihçileri tarafından saygıyla anılıyor. Gemilerini karadan yürütecek kadar dahi olan birisine saygı duymamak mümkün mü? T R T bir'de yayınlanan Fetihler Sultanı dizisinde Fatih Sultan Mehmet'in nasıl bir dahi olduğu tüm çıplaklığıyla anlatılıyor. İlmi siyasetle rakiplerini nasıl bir bir bertaraf ettiğini o kadar güzel işlemişler ki. Bu hususta T R T'ye çok teşekkür ediyorum. Hakikaten dönem filmlerinde o pusu diye bağırıp sürekli kelle kesen alplerden bizi kurtardılar. Bir savaş filminde sadece kılıçların konuşmadığını anlatıyorlar. Ben bu dizinin başta Celal Şengör olmak üzere bütün toplum tarafından izlenmesini tavsiye ediyorum. Ki İstanbul'un işgal değil, neden fethedildiğini anlayabilmeleri için. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.